Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Pelin Can. Bu benim YouTube'daki ilk videom. Sizlere biraz kendimden ve YouTube'da kullanacağım içeriklerimden bahsetmek istiyorum. Selçuk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Geleneksel Türk Sanatları Bölümü mezunuyum. Aynı zamanda Halk Eğitim Merkezi'nde dekoratif ahşap süsleme usta öğreticisiyim. İşimi gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Bu yüzden de YouTube'da dekoratif ahşap süslemeyi ders şeklinde anlatmayı planlıyorum. Aynı zamanda gezdiğim yerler ve müzelerle ilgili de vloglar çekmeyi düşünüyorum. Dekoratif ahşap süsleme haricinde jel mum yapımı ve mis sabun üretimi ile ilgili dekoratif ürünleri de video çekip paylaşmayı düşünüyorum. YouTube'a da katıldığım andan beri bana desteğini esirgemeyen sevgili eşime, arkadaşlarıma ve aileme buradan sevgilerimi gönderiyorum. Eğer siz de beni desteklemek istiyorsanız ve bir sonraki videoyu merak ediyorsanız desteklemeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.